Sayın seyirciler, yaz aylarının yoğun bir şekilde yaşandığı günümüzde uzmanlar da halkı uyarmaya devam ediyor. Sıcak havalarda havuzlarda yüzülmemesi gerektiğini belirten uzmanlar, sokaklarda seyyar satıcılar tarafından satılan gözlüklerin de kullanılmaması gerektiğini söylüyorlar.
İnegöl Devlet Hastanesi'nde görev yapan göz doktoru Ömer Faruk Tabar yaptığı açıklamada sıcak havalarda dikkat edilmesi gereken unsurlar hakkında bilgiler verdi. Doktor Ömer Faruk Tabar, hijyensiz havuzlarda yüzülmemesi gerektiğini ve seyyar satıcılarda satılan gözlüklerin de göz hastalıklarına neden olduğu için alınmaması gerektiğini söyledi.
Malumunuz yaz mevsiminde hem spor amacıyla hem tatil yapmak amacıyla havuzlara girmek çok yaygın yapılan bir aktivite oluyor. Tatilcilerimizin çoğu yaygın bir şekilde deniz suyunu değil de havuz suyunu kullanıyorlar. Havuzlar toplum sağlığı için çok büyük hastalıklar için risk oluşturan yerler. Çünkü kişiler buraya iyi dezenfekte edilmeyen dezenfektan, yani mikropları öldürücü maddelerin konulmadığı veya yeterince konulmadığı havuzlarda girdiklerinde bir takım hastalıkları al- almaya risk taşıyorlar. Bizim göz açısından şu an en sık rastlanılan hastalıklardan bir tanesi adenovirüs dediğimiz bir virüsün açtığı bulaşıcı bir göz hastalığı. Bunlar zaman zaman e, epidemi dediğimiz salgınlar yapabilmekte, çok hızlı bir şekilde e, insanlara bulaşabilmekte. Örneğin e, bir havuza bir e, bu şekildeki hastalığı olan bir kişinin girmesiyle o havuza giren bütün kişilerin enfekte olması mümkün olabiliyor. Önce bir gözle başlıyor. Yaklaşık bir, birkaç gün sonra diğer göze de atlıyor. İşte gözde çok aşırı derecede kızarıklık, çapaklanma, balon gibi şişme ve dramatik bir görünüm oluşturuyor. Bundan da çok e, hastalarımız şey paniğe kapılıyorlar. Belki hatırlarsınız, e, yıllar önce e, ben buraya geldiğim zamanlarda, işte on yıl önce Oylat'ta, Kaplıcalar'da böyle bir salgın evet. olmuş ve e, hastalar, hatta e, oradaki otel sahipleri paniğe kapılmışlardı. Onlara bir konferans için gitmiştim, hastaları muayene etmiştim. Bunu e, çok iyi hatırlıyorum. Onun için e, e, havuza e, mümkün olduğu kadar tatilcilerimizin girmemesi, açık denize girilmesi, e, Kötü yerlerde, yani tatil yerleri dışında e, hijyenik şartların iyi olmadığı yerlerde e, yüzme kursları açılmakta. E, onlara çok çok dikkat edilmesi gerekmektedir. Biraz önce bahsettiğim bu adenovirüs enfeksiyonları elden ele, göz, gözün sekresyonu dediğimiz e, o gözden salınan sıvılarla çok rahatlıkla geçebildiği için e, bu tür hastalıkları e, geçiren kişilerin ellerini çok e, sık bir şekilde, iyi bir şekilde yıkamaları, başka kişilere temas etmemeleri, havlularını ayrı tutmaları gerekiyor. Bir diğer e, bu dönemlerdeki bulaşıcılık e, yollarından bir tanesi de e, bazı yerlerde işte kontak lensler satılmakta. Renkli lensler bilhassa. E, genç hanımlar e, deneme babından o lensleri gözlerine takmaktalar. E, tabii bir hastanın e, gözünden çıkarılmış bir lens başka bir hastanın gözüne takılıyor. Eğer onlarda bir adenovirüs varsa bu şekilde bir bulaşma olabilmektedir. Bir diğer konuda e, yazın e, vatandaşlarımızın e, güneşten e, koruyucu gözlükler kullanmaları gerekiyor. Yani kesinlikle bu havalarda güneş gözlüğü kullanmaları gerekiyor. Çünkü e, güneş e, ışınları direkt olarak göze geldiğinde e, makula dediğimiz görme merkezinde e, uzun süreli kalıcı körlüklere neden olabilmekte. E, bu nedenle e, kaliteli güneş gözlüğü seçilmesi gerekiyor. Pazarlardan alınan gözlükler değil de ultraviyoleyi, yani göze zararlı ışınları e, olan ultraviyoleyi engelleyecek, onları filtre edecek e, gözlükleri tercih etmeleri. Bunu da gözlükçülerden almaları gerekmektedir. Dışarıda satılan ucuz gözlüklerin o tür bir koruyucu özelliği yoktur. Koyu renkli gözlükler bilhassa e, sakıncalı kişilerin gözleri için. Çünkü koyu rengin altında göz daha çok genişlemekte, göz bebeği daha çok güneş ışığını kalitesiz bir gözlükte kullanıyorsa daha çok ultraviyole ışınını alaraktan gözlerine zarar vermektedirler.